Herkese merhabalar, kanala hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi beşte yaptığım ilk kitap alışverişini sizlere göstereceğim. Ee, geçen sene aslında çok fazla alışveriş yapmadım, çok fazla kitap almadım. Ve, e, aldığım kitapların bence çoğunu okudum. Yani çok fazla kitap alıp alıp da okumamazlık ettiğimi <laughs> düşünmüyorum. O yüzden, e, geçen sene verimli bir seneydi. Ne çok kitap alışverişi yaptım, ne çok kitap okumamazlık yaptım, ne aldığım kitapları okumamazlık yaptım. Bence hiçbirini yapmadım. O yüzden şu an, e, kitaplığımda okumadığım kitap sayısı oldukça az. Ve bu ben, benim için harika bir şey aslında. Ama bir yandan da kötü bir şey. Çünkü bu demektir ki daha fazla kitap <laughs> almam gerekiyor. Ben de, e, birkaç tane kitap aldım. Şimdi size aldığım harika kitapları göstereceğim. Çok fazla almadım. dört tane kitap aldım. E, özellikle beğendiğim birkaç kitap vardı. Onları aldım. İlk olarak Elisa Shua Dusapin'den Pachinko bilyelerini aldım. Elisa Shua Dusapin'in Sokça'da Kış'ını okumuştum. Çok çok beğenmiştim. Yani benim için harika bir eserdi. Ve, e, dedim ki daha fazla kitabı çevrilirse mutlaka okumak istiyorum dediğim bir yazardı. E, geçenlerde Can Yayınları'nın Pachinko bilyelerini de çevirdiğini gördüm. Ve hemen tabii ki gidip aldım. Yine Sokça'da Kış gibi oldukça kısa, böyle yüz yüz yirmi sayfalık bir eser. Bir roman. Yani bu romanını okumak için böyle bayağı heyecanlanıyorum. Bu yine herhalde Kore-Japonya arasında geçiyor bu seferki. E, Elisa Shua Dusapin de sanırım, e, yarı Fransız yarı Koreli diye biliyorum. Tam emin değilim ama öyle olduğunu duymuştum. Bu nedenle bu eser de yine böyle Kore'de geçen bir eser büyük ihtimalle. Bakalım bu sefer işin içine Japonya falan da giriyormuş. Yine bir kimlik arayışı, bir yabancılaşma hikayesi okuyacağımızı düşünüyorum. O yüzden Pachinko Bilyeleri için bayağı heyecanlı, heyecanlıyım. Ve Şubat ayında, yani bu ayda okumayı istediğim kitaplardan biri aynı zamanda. Çok fazla duyduğum bir denemeyi aldım. Claire Dederer mi, Dederer mi? Nasıl okunuyor bilmiyorum ama Canavar Hayranların İkilemini aldım. Bu yazar ve bu kitap aşırı popüler oldu. Yani çok fazla gördüm, çok fazla karşıma çıktı ve çok merak ettim. Üstüne üstlük bir de bir deneme olduğunu öğrendim. Deneme benim çok okuduğum bir tür değil ama çok okumak istediğim bir tür açıkçası. Deneme okumayı çok seviyorum aslında ama sevmeme rağmen pek deneme okumadığımı fark ettim. Pek merakımı uyandıran, gördüğüm, karşıma çıkan deneme olmadığı için çok fazla deneme alıp okumuyorum açıkçası. Fakat bunu gördüğümde aşırı ilgimi çekti. Bu kitap daha çok hayranların, fan olduğu insanların kötü çıkması durumunda nasıl tepki verebildiklerini, yani fanlığın aslında iki yüzlülüğünü birazcık öne vuruyor. Yani birçok e, ünlü isim çok başarılı yapıtları olsa bile, çok başarılı eserler ortaya konmuş olsalar bile çok kötü insanlar çıkabiliyorlar. Ve e, bu durumda nasıl tepki veriyoruz? Hani neler oluyor? E, bu insanların psikolojisi, e, fanların psikolojisi, hayranların bu durumda ne yapmaları gerektiği, o sanatı e, gömmeleri mi, övmeleri mi gerekiyor? Nasıl tepki vermeleri gerekiyor? Aslında bunu bilmiyoruz ve çok farklı e, tepkiler var aslında.
Bazıları e, her şeye rağmen destekliyor, bazıları komple siliyor, bazıları e, biliyorum ama eserini yine de seviyorum diyor mesela. Bunun gibi birçok e, farklı tepki veren insanlar var ve gerçekten aslında hayranların çok kafasını karıştırabilecek durumlar olabiliyor bence. Özellikle ünlü sektörü çok korkunç olduğu için. Ben de e, zamanında hatta hala e, böyle bayağı böyle magazin takip eden, e, ünlü seven, e, uzun süre böyle çok fazla insana hayran olan bir insan olduğum için, bayağı bir hayran olduğum için, hayran sektöründen biri olduğum için aşırı ilgimi çekti bu kitap. Çünkü gerçekten hayranlığın bu iki yüzlü tarafı, iki tarafı çok zor bir şey yani. Ve bunun üzerine böyle bir deneme yazılması çok ilgimi çekti. Bence çok gerçekten çok ilgi, ilginç ve ilgi çekici bir konu. O yüzden hemen gidip aldım. Kapağını da ben çok beğendim. Muhteşem bir kapak bence. E, çevirisini görünce tabii ki hemen almak istedim ve aldım. E, çok heyecanlıyım bu kitap için. Dediğim gibi hem daha fazla deneme okumak istediğim için hem de konusu da çok fazla ilgimi çektiği için bir an önce okumak istiyorum bu kitabı. Baskının üzerinde böyle biraz çizik çizik geldi. Bilmiyorum yani. Bu sefer aldığım kitap alışverişinde kitapların birazcık böyle hasarlı değil ama hasarlımsı geldi. Bu da birazcık beni hayal kırıklığına uğrattı. Thomas Jedrowski'den Karanlıkta Yüzmek adlı eseri aldım. Bu eseri anlatırken aynı zamanda kanalda bir haber de vermiş olacağım. Bu eser queer edebiyatından bir eser. Böyle Call Me By Your Name, yani Adınla Çağır Beni gibi bir vibe olduğu söylenildi ve Adınla Çağır Beni benim zaten en sevdiğim eserlerden biri. Andrea Simon'un eseri. Ve Jedrowski'nin bu eseri de tamamıyla onun gibi bir ikilinin etrafında dönen bir queer edebiyatından güzel bir esere benziyor. Bu hikaye aynı zamanda Polonya'daki rejimi anlatıyor ve o dönemki Polonya'nın siyasi olaylarına da ışık tutuyor bu ikilinin etrafında dönerken. Polonya demişken ben de zaten önümüzdeki dönem, daha doğrusu bu dönem oluyor bu video yayınlandığı zaman Erasmus'a gitmiş olacağım. O yüzden tabii ki bundan sonraki videolarımız daha çok gezi ağırlıklı Erasmus temalı videolar olacak. Buradan da haber vereyim. Yani yine orada da tabii ki kitap okuyacağım ama farklı videolarda da karşınıza çıkabilirim bu kanalda, bilginiz olsun. Bu kitabı da o yüzden almak beni ekstra heyecanlandırdı. Çünkü gitmeden önce Polonya'nın tarihi hakkında bir şeyler öğrenebileceğim, aynı zamanda oradaymış gibi hissedebileceğim bir kitap okuyabilirim diye düşündüm. Gitmeden önce böyle bir kitap okumak benim için bence çok güzel bir deneyim olur. Aynı zamanda bayağıdır böyle ilgi çekici bir queer edebiyat eseri yoktu açıkçası gündemde olan. Bu kitap bayağı gündemdeydi. Ben de o yüzden aldım. Bunun da kapağını oldukça beğendim. Oldukça heyecanlıyım. Ya tabii ki bu kanalda aynı zamanda Polonya ve Erasmus hakkında yine daha detaylı konuştuğum videolarda eğer isterseniz atacağım.
Şu anlık sadece <laughs> kitap alışverişi videomla devam ediyorum. Bir sonraki aldığım son kitap da iki bin yirmi dört Booker ödülünün sahibi Han Kang'ın Vejetaryen'i oldu. Han Kang benim uzun yıllardır duyduğum, bildiğim, tanıdığım ama yine de hiçbir eserini alıp okumadığım bir yazardı. Sürekli okumak istediğimi söylüyordum. Sürekli listemdeydi. Sürekli her sene yani listeme eklediğim bir yazar olmasına rağmen bir türlü kitabını almıyordum. Sonunda Booker ödülü kazandı ve artık dedim ki Booker ödülü de aldığına göre okuma zamanım geldi. İlk olarak Vejetaryen'i aldım. Bu Vejetaryen birazcık daha böyle, e, hafif ağır bir kitapmış aslında. Yani birazcık böyle, e, şiddet üzeri, böyle şiddetli bir şey aslında. Biraz bilmiyorum, e, bizi çok sorgulatacak ama birazcık böyle distopik bir vibe'ı olan bir kitap. Tabii ki distopik değil ama öyle bir, e, havası olan bir kitapmış aslında. O yüzden böyle bir Vejetaryen'i okumak istedim önce Han Kang'dan. Tabii ki okumak istediğim bir sürü başka eseri var Han Kang'ın. İlk olarak bununla başlamak istedim. Bence Booker ödülü, e, alacak bir yazardı zaten. Yani, e, çok merak ediyordum. Çok fazla kesitlerini okuyordum. Çok merak edip bir türlü gerçekten okumadığım için sonunda bir Han Kang kitabı alabildim. Bunu okuduktan sonra beğenirsem tabii ki diğer Han Kang kitaplarını da alıp okumak istiyorum. Aslında vejetaryenle başlamak birazcık cüretkar bir başlangıç oldu. Çünkü bu böyle birazcık rahatsız edici türde bir aslında hikaye anlatıyor. Değişik bir hikaye anlatıyor ama oldukça kısa olduğu için önce bunu almak istedim. Bakalım beğenirsem diğer Han Kang kitaplarını okumayı istiyorum. Bu şekilde aslında yaptığım alışveriş mini, küçük, kısa, dört kitaptan oluşan bir alışveriş yaptım. Yani yakın zamanda gideceğim için çok kalın bir kitap almak istemedim. Çünkü kitaplığımda okumadığım kitapların çoğusu zaten kalın kitaplar. Baya böyle beş yüz altı yüz küsürlük kitaplar ya da dört yüz sayfalık en kötü olacak şekilde genel olarak kalın kitaplar vardı kitaplığımda. Bu yüzden birazcık daha böyle ince, tek oturuşta bitirebilecek kitaplar almak istedim. Çünkü bu tarz kitaplar neredeyse hiç kalmadı kitaplığımda şu an. Bu yüzden sürekli kalın kitap üstüne kalın kitap okumak ağır gelmeye başladı açıkçası. Bu yüzden ince kitaplar aldım birkaç tane. Bu şekilde dört tane merak ettiğim yeni kitaplardan aldım. Bunların çoğusu aslında güncel olarak bayağı popüler kitaplar baktığımızda. Siz neler aldınız? Neler okudunuz? Neler okumak istiyorsunuz? Son dönem aldığınız kitaplar. Bunlardan da bahsederseniz yorumlarda çok fazla sevinirim. Hem daha fazla kitap keşfetmiş oluruz. Son zamanlarda çok fazla kitapçıda gezemediğim ve sosyal medyada bakamadığım için çok fazla yeni kitap keşfedemiyorum mesela. Yorumlarda da birbirimize kitap önerebiliriz. Tabii ki aynı zamanda bu da harika bir platform olur bizim için. Bu açıdan da fikirlerinizi, düşüncelerinizi almayı çok fazla isterim. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Başka bir yerde. Hoşçakalın.